Şu an gerçekten kararsız kalıyorum. Gelin grubumuza size kalori vereyim. <laughs> Allah'ım poğaçam güzel olsun, amin. Nerede hata yapacağım bakalım. Çok heyecanlı. Bunu komple bir koy.
Hı.
Hayır, komple al da koy. <laughs>
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Birlikte Zayıflayalım serimizin 11. gündeyiz. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. 1. günlerde, 11. günlerde, yani 11 gündür sabreden, yaklaşık 1,5 kere ihmal ettim ama olsun, yine de sabrettim. Bakın 11. gündeyiz. Bence bu çok güzel bir şey. Umarım benimle başlamışsınızdır ve siz de 11. gündesinizdir veya başlamadıysanız da bir an önce başlayın ve siz de kendiniz için 11. günü kutlayın. Bir 11 gün sonra. Bakın arkada ne var? Hadi gidelim bakalım. Canım meyvelerim var. Mehmetcan bize meyve sıkacak. Bunun kalorisi aşırı fazla. Çünkü biz posasıyla birlikte sıkıyoruz bunu. Zaten Instagram'da da bir Reels videomda bunu göstermiştim. Ama çok faydalı. Biz meyve alıp bu şekilde bırakıyoruz. Neden? Çünkü yani çok meyve bir alışkanlığımız yok. Meyve yeme gibi bir alışkanlığımız yok. O sıkmazsa daha da yemem, onları içmem. Öyle söyleyebilirim maalesef. Ve ardından bugün sizinle ne yapacağız? Bugün size bir önceki videoda söz verdiğim fit poğaçayı yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Biliyorsunuz ki yaptığımız kek birazcık şeydi. Şeydi ya, tadından çatlamıştı, <laughs> hatırlıyorsunuz ki. O yüzden bugün de umarım onu tadından çatlatmayız. Neler var? Armudumuz var, kivimiz var, mandalinamız var, limonumuz var, portakalımız var, greyfurtumuz var, cennet hurmamız var. Gerçekten şöyle bakınca bayağı bir çok oldu bunlar ama bakalım hayırlısı. <laughs> Big Box'ı çok güzel yapıyorsun gerçekten. Arkadaşlar vallahi şey yapmayacağım hiç, böyle meyve nasıl yapıyoruz, nasıl sıkıyoruz, nasıl yapıyoruz demiştim. <laughs> Neyse. Onları falan hiçbir şekilde göstermeyeceğim. Zaten Instagram'a girerseniz orada var. Dibine kadar doldurulmuş kapkarışık bir meyve suyu. Ayrıca bir de muz ekledik. Bunu size göstermedim ama.
Tabii ki de güzel.
Ellerine kollarına sağlık Mehmet Paşam. Ben çünkü.
Rengi de bu sefer farklı olmuş ha.
Aynen, rengi güzel.
Aslında attığın en storyleri birleştirsene.
Instagram'da biri şey yazmıştı. Tarhana çorbası mı yoksa yazmıştı bir kere.
<laughs> Aynen ona benziyor.
Bu arada nasıl gidiyor? Ben alıştım bayağı. Yani bayağı alıştım. Mesela dün yine benim, ya şu çikolata krizlerim olmasa çok güzel gidiyor aslında. Dün yine bir çikolata krizim tuttu. Ama bu sefer geçen hafta yaptığım gibi o tüm çikolata yemiştim ya geçen hafta. Bu sefer öyle yapmadım. Yarısını yedim. Yarısını Mehmet'e bıraktım bugün için. Dün Mehmet nöbetçiydi. O da günah girsin diye.
Bir de ben abarttım, o kilo verdikten sonra şımardım. Ne yaptım? Balkabağı, kaç kere balkabağı yedim.
Evet Mehmet tatlıyı çok yedim.
Ondan sonra balkabağı tatlısı yedim değil mi? Ondan sonra çikolata yedim. Hani hep böyle şey yaptım, abarttım.
Evet ben yemedim de Mehmet birazcık şımardı, abarttı. Hani ben de şımardım zamanlar oldu yani açıkçası.
Ama yiyorum aynı 3 gündür aynı kilodayım yani.
Evet ama yiyorsun da en azından şey oluyor. Mesela alması gereken daha kalori olduğu için ne kadar yerse de yine eskisi kadar çok yemiyor.
Vermem lazım.
Haliyle de almıyorsun.
Aynen.
Ya aynı kalıyor ya veriyor. Bu arada bir tane takipçim şey demiş bana. Hani 800 kalori alıyorum ya ben şu an için. Hani bazen o tabii ki aşıyor ama 800 kalori bir anda vücut 800 kaloriyi görünce diyormuş ki ne oluyor ya falan deyip metabolizmamı yavaşlatıyormuş. Bir tane uygulama önerdi bana. Zaten iki önceki videomda da birisi daha önermişti, yorumlarda yazıyor uygulaması. O zaten sana kilonu yazıyorsun, vermek istediğin kiloyu yazıyorsun, yaşını, boyunu vesaire. Günlük kaç kalori alman gerektiğini söylüyor. Ben de ona yazdım. Bana dedi ki günlük 1500 kalori almam gerekiyormuş benim. Yani benim aldığım kaloriyle çok çok fazla. Günlük 1500 kalori alarak Nisan'da ben hedeflediğim kiloya ulaşabiliyormuşum. Ama yani sanırım benim çok az kalori almamı uygun görmüyor. O işte takipçim de öyle yazdı. Ben de o yüzden ona baktım. Yani 800 kaloriyi 1500 kalori de almam açıkçası. Yani bir anda 1500 kalori almak istemem. Çünkü Nisan ayına kadar benim için çok uzun. Tamam, kiloyu verdikten sonra kilomu korumak için de onu sabit kalsın diye yine dikkat edeceğim. Sağlıklı beslenmeye kendimi zaten adapte etmeye çalışıyorum bu süreçte. Ama ben çok yavaş kilo verirsem, hedefime bir türlü zorla yani böyle zaman çok genişleyerek uzarsa ben birazcık pes ederim. Çünkü öyle bir huyum var. O yüzden 800 kalori değil de, çünkü sonunda da metabolizmam yavaşmasını istemiyorum. 800 değil 1000 alabilirim.
1000. 1000.
Zaten bizim Instagram'daki grubumuzda birisi 1000 kalori alıyor.
1100.
Hani dedi ben 800 almak istemiyorum, ben 1000 kalori almak istiyorum dedi. O 1000 kalori alıyor. O da gayet verdi.
<laughs> Sanki şeyle veriyorsunuz yani. Al canım sen, atıyorum Kübra, Beyza.
<sighs>
Sen bugün 800 al. Sen yarın 900 al.
Aynen dağıtıyoruz, biz kalori dağıtıyoruz. Gelin grubumuza size kalori vereyim. <laughs> Bu arada giyindim, kuşandım, içeri işte saçım falan yaptım ya. Anneme diyorum ki evet ben gidiyorum. Annem diyor nereye gidiyorsun diyor. Mutfağa. Nereye olabilir?
Apartman içinden gelirken genelde hep çok güzel ya karantina döneminde oldukları için hep maya şey kokuyor, hamur işi kokuyor. Pasta, poğaça ya da bazlama.
Evet.
Ya da hep ya bizim yan komşu yapıyor artık kim yapıyorsa.
Ya evet ya.
Ya da öğlenlere denk geliyor bir de. Ya bir de o da güzel kokusu var ya ilk hamurun böyle kızartırsan.
Yazık ya.
Onun için senden istedim. Sen de bugün bana bir poğaça yapacağım dedin.
Evet poğaça yapacağım ama bizimki kalori olmayacak yani.
İşte kalorili olacak, kalorisiz olacak.
Kalorisiz olacak aynen.
Nasıl olacak? Buğday unuyla mı yapacaksın?
Vallahi yine kafama göre. <laughs> Aynen buğday unuyla yapacağım.
Yine ablam yorum yapar altımıza.
Aynen abla yorumlarını bekliyorum. Nerede hata yapacağım bakalım. Çok heyecanlı.
Ha, sen atarken buraya da söyle, ben de kalorilerini hesaplayacağım ha.
Nasıl yani?
Ondan sonra kafayı yiyeceğim. Ben artık <laughs> her şeyin... Dur yeme. Niye?
Sakın yeme. Olmaz.
60 kalori.
Olmaz. O 60 kalori yeme. Ve evet, poğaçacı, pastaneci, neyci başka?
Az kalori ya ha.
Fırıncı ablanız karşılarınızda. Teşekkürler. Evet, ben buraya malzemelerimi çıkarttım. Ama bu sefer ne yaptım biliyor musunuz? Garanti olsun diye geçen birazcık rezil oldum ya kendi kafama göre yapmak için. Tarif baktım. Evet, tarif baktım ama tarife benim de katkılarım olacak. Neden? Çünkü onu mahvetmem <laughs> lazım. 2 tane yumurta. Size gösterirken Mehmet'e de malzemeleri göstereceğim. Çünkü Mehmet de aynı zamanda kalorilerine bakıyor. 2 tane yumurtamız var. Yıkayalım. Yumurtamızın birini komplece koyacağım. Diğerini de beyazını koyacağım. Sarısını ayıracağım üstü için. Bir çay bardağı yoğurdumuz var. Yoğurt veya yoğurt suyu diyor. Biz sence ne koyalım? Yoğurt suyu koyalım değil mi?
Sen bilirsin ya.
Yoğurt suyu daha yararlı ve daha az kalorili ya. Evet, şu kadarcık falan bir suyundan aldım yoğurdun. Birazcık da katı yerinden alacağım. Yoğurdumuzu ekliyoruz. Yağ olarak yine zeytinyağı kullanacağım. Ama geçen yapmıştım ya, yarım çay bardağı zeytinyağı koymuştum ya. Gerçekten çok yağlıydı yani hissiyatım. Yine zeytinyağı koyacağım.
Şimdi kaç tane koyacağım?
Bu sefer de 3 yemek kaşığı koyacağım. 1, 2, 3.
Yine zeytinyağı mı?
3. Masterchef, Danilo Şef, hep seni anıyoruz. Evet, tarifte yok normalde ama ben ne ekleyeceğim biliyor musunuz? Elma sirkesi. Çünkü benim normal unla yaptığım bu tarz bir tarif vardı. Onda elma sirkesi ekliyordum. Çok güzel oluyordu. Bence buna da ekleyebilirim. İnşallah güzel olur. Amin. Bir yemek kaşığı da elma sirkesi ekliyorum. Tarif kanalına döndük ya. Fit Tarif kanalına hoş geldiniz.
Kaşık mı?
Canlarım, bunu güzelce bir karıştırıyoruz. Şekilde hop karıştıracağız bunu. Bir paket hamur kabartma tozumu koyuyorum. Ve ana maddemize geçiyoruz. Geleneksel un. <laughs> Evet, tam buğday unu. Biz aldık zaten geçenki market alışverişimizde. Artık sağlıklı besleniyoruz canlarım. Biz gözleme yapıp tam buğday unuyla yapıyormuşuz. Bir arada ne yapacağım biliyor musunuz? Tam buğday unuyla hamur yoğurup pide yapacağım. Bence çok güzel olur.
Vay. Güzel olur. Kapalı pide mi, açık pide mi?
Açık pide yapacağım.
Kuşbaşılı mı?
Kıymalı. Şimdi aldığı kadar un.
Almazsa.
Yani kıvam alana kadar un koyacağım. Yaklaşık bir iki bardak, belki 3 bardağa yakın alır gibi gözüküyor. Evet, şimdi yoğurma aşamasına geçiyoruz. Kolları sıvadık. Aa, tuz. Ay şimdi tuz eklemeyi unuttum. Ay şimdi tuz verir misin? Elim kötü şu an.
Ya iyi ki oturduk ya. Allah Allah.
Ay şimdi hep oturuyorsun zaten.
Kaç kaşık?
Bir çay kaşığı. Hayır hayır hayır.
Şu.
Birazcık daha. Sen al, koy bir onu komple bir koy.
Hı.
Hayır, komple al da koy. <laughs>
<laughs>
Ya yemin ederim beni katil yaparsın ya.
Yok. Al da koy ne demek?
Aşkım al ya, tamam koyma ver.
Ha, aldım.
<laughs> Ya of ya.
Bu ne?
Evet canlarım, çay kaşığı koyacağız, tamam mı?
Çay kaşığı.
Bunu ayarlayın yani.
Bu tatlı kaşığı.
Tatlı kaşığıyla çay kaşığı kıvamını vereceğim ben şimdi. Bekle.
Oha. Yuh.
Bak gördün mü? Yarısını koydum, çay kaşığı oldu.
Hayır, buradan yarısını alıp koysak <laughs> aynı şey.
<laughs> Hayır.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya.
Bayağı da un aldı yalnız. Ben hani yoğurdun suyuyla koydum ya. Ama yoğurdun suyunu koydum ya. O yüzden muhtemelen bu kadar un aldı. Eğer siz yoğurdun suyunu koymazsanız, katı yerine koyarsanız siz daha az un ekleyin. Ve evet, hamurumuzu yoğurduk. Şu şekilde bir hamur elde ettik. Bayağı da çıktı ya bence. Lor peynirimiz var ve siyah zeytin ezmemiz var. İkisinden de yapacağım ben ayrı ayrı. Hani karıştırmayacağım ama biraz lor peyniri yapacağım. Biraz siyah zeytin ezmeli yapacağım.
Yapacağım edeceğim.
Aşkım. <laughs> Gelişi bir görseniz. <laughs> Geliyor, geliyor. <laughs>
Ver bakayım.
Al canım. Vay. Helal be. Nasıl başarıyorsun? Evet, sizi biraz yakın alacağım. Mehmet'in size çıkardığı seslerin kusuruna bakmayın çünkü öyle.
Dereotu koyayım mı içine? Ama şey.
Dereotu da yakışırdı aslında, değil mi? Şu kadarcık şu kadarcık alıyorum.
Koyayım mı?
Yok ya. Zeytin ezmeli de yapacağım ya. Bir dahakine dereotlu yaparız. Güzel olur.
Oo.
Önce lor peynirden başlayalım.
Başlayalım.
Evet, çok un koymak istemediğimiz için birazcık unumuz elimize yapışmaya <laughs> başladı ama olsun.
Olsun olsun. Canın sağ olsun.
Çünkü unun kalorisi de var biliyorsunuz.
Var var, çok var.
Evet, şu şekilde bu boyutlarda yaptık. Evet, elime çok yapışıyordu. Ben de tekrardan un eklemek istemediğim için tahta aldım. Bir de böyle deneyeceğim. Tahta kullanınca daha rahat oldu gerçekten. Yani zaten olayı anladınız. Alıyorum, yuvarlıyorum, yapıştırıyorum, açıyorum, dolduruyorum, yuvarlıyorum, kapatıyorum, koyuyorum. Bu kadar. <laughs> O yüzden şimdi bir hızlı çekimi alıyorum. Evet, ben poğaçalarımı yapmaya devam ederken Mehmet Bey'e de bir görev verdim. Genelde onun görevi olur zaten. <laughs>
Ben de hazırlan makyaj yapıyorum.
Aynen öyle.
Bunun içine yağ attın mı?
Yumurta maskesi diyormuşum. Yok hayatım, o eskiden de parlaklılık versin diye ben yumurtanın içinde de biraz yağ atardım zeytinyağında.
Gerek yok değil mi?
Fakat artık geçti.
Ve gözümüzün nurları fırına girdi. <laughs> Evet, geçen ne demiştim? Kek duası var mı bildiğiniz demişim. Şimdi de bildiğiniz bir poğaça duası var mı? <laughs> Allah'ım poğaçam güzel olsun, amin. Şurada da benim mayaladığım yoğurtlar var. Kendi çocuğumuşçasına üstlerini örttüm üşümesinler diye. Yoğurt mayaladım bir ara, bir Instagram'da şov yaptım. Bir ara değil, birkaç kere. Nasıl mayalıyorsun diye isteyenler vardı. Göstermemi isteyenler. Onlara sözüm var. Nasıl mayaladığını göstermek için. Aslında normal bir mayalama tekniği ama ileride belki onu da çekerim. Evet, pişti ve alacağız. Hazır mıyız? <laughs> Ve o kadar güzel kokuyor ki.
Hazırız. Oley.
Çok çok güzel kokuyor.
Evet, çok güzel kokuyor.
Oo.
Un. Oo bebeğim.
Duman elimi yaktı ya.
Dikkat et bebeğim.
Hop. Ya. <laughs> Yalnız arkadaşlar bakın görüyorsunuz tadından yine çatlamış. <laughs>
Seninkiler hep tadından çatlıyor ama bak bunlar bayağı gelişmiş.
Evet gelişmiş.
Oo, zeytinleri bol koydun değil mi?
Birazcık soğuduktan sonra test kontrol yapacağız.
Oo tamam.
Bu arada 18 tane çıktı. Yani tanesi 50 kaloriye falan denk geliyor. 50, 55.
5 falan aynen.
Aynen 55 kaloriye falan denk geliyor bu arada.
Oo.
Çok güzel gözüküyor. Yani çok güzel kokuyor daha doğrusu. Öyle böyle değil.
Ya sonuçta hayatım sen bir fırın işleten biri değilsin. Yani şöyle şöyle koydurup peyniri, şöyle zeytini koyup bu zeytinli açma, bu zeytinli yani peynirli.
Bu zeytinli açma ama içinde zeytin yok demek istemedim.
Ya, öyle yapamayız yani.
Hatta dedim ki bu aynen açmalı zeytin.
Malzemeden çalamayız.
<laughs> O pastanede gördükleriniz zeytinli açma ama bu açmalı zeytin arkadaşlar.
Acaba bir mini bir şey mi geliyor restoran?
<laughs> Evet canlarım, birazdan tadımla geleceğim. Bye. Evet, şimdi poğaçalarımız biraz soğudu. Ben tadım yapmak istiyorum sizin karşınızda. Ve şu zeytinliden başlamak istiyorum. O kadar güzel gözüküyor ki bakın. Evi buram buram poğaça kokusu aldı. Şu şekilde içi. Çok güzel. Ben zaten tam buğday unuyla yapılan ürünleri de sevdiğim için bana çok güzel geldi. Bu şekilde 4 tane aldım. Hatta 3 mü alsam ki? Şu an gerçekten kararsız kalıyorum. Neyse tabağıma 4 tane alacağım. Gözümü doyuracağım. <laughs> Ardından da 3 tane yiyeceğim. Ve canlarım, film keyfi falan yaptık biz işte. Her neyse. Şu anda neredeyim biliyor musunuz? Şu anda bakın.
Operasyon iyi geçmiş ama gerçekten, değil mi?
İşte buradayım. Koşu bandına çıktım tekrardan. Bugün ama az yürüyeceğim. Normalde yarım saat falan yürüyorum. Bugün yaklaşık bir 15 dakika falan yürümeyi planlıyorum. Çünkü midemde böyle bir Hazımsızlık mı, öyle bir şey var. Bu arada o poğaçadan 3 tane yiyecektim ya. Evet, 3 tane yedim. Diğerini yemedim. Hatta şöyle önce 2 tanesini yedim. Sonra dedim ki yemeyeceğim ben. Sonra yedim yani. Beyne ilk başta 3 tane yiyeceğim diye kaydettim ya. 3 tane yedim. Neyse, oralara geçelim. Artık günün sonuna geldik. Bu vlogu da burada kapatmaya karar verdim. Bugün de sizinle fit poğaça yaptık. Söz verdiğim gibi. Başka bir videoda başka tariflerle görüşmek üzere diyorum o zaman. Buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.